Ben İsyankar 26. Burası Arjantin. Batı Rap İmparatoru. Gaziantep'e selamlar. Ben olmuşum derdi alemin demiştim Arjantin. Bize dediler başkan, size bir hoş lan. Yazarken ağlamam da dinliyorken anlarsın. Arabeskin başkenti zirvedir Arjantin. Ben de bir fırtına esti de gitti. Beni kim susturacak söyle. Ben bugün Arjantin'de kasırga. Gel kapışalım ahbap senle. Elim öpüldü Kayseri'de, sense yedin bir tekme.
Bir ton asker gördük biz, bir ton asker gömdük biz. Hiçbir zaman yenilmedim, yenilmeyen adam. Sen ince bir folyosun, bense ince bir kürdan.
Sanırım saçmaladım, son zamanlar izledik. Ne dediğini bilmiyor bu dengesiz bir style'a. Ses geliyor Urfa, ses geliyor Kahta. Unutmadım dört yolu.
Buralar Güneydoğu. Ben her yerdeyim ve ben her yerde yükselen bir ses. Şimdi ses kes Ahbabım eskilerde kaldınız. Bu sefer ben saydırdım, başkanı kızdırdınız.
Bu sefer de pes demedim, bu sefer de geri yok. Ben sana kendimi anlatamam, beni bileceksen bileceksin kardeş. Verdi Allah'ım bir ses, maşallah çek. Adım oldu isyankar, Arjantin selamlar. Götü başı oynatan bir style asidir. Her bir yerde kapışalım ve adamlık asildir. Ben de destek her bir memlekette söyleyen MC'ye. Sen bir at, ben bir şah, şimdi ise şahmat. Mersin'de yemişsin tersinden, kendine gelemezsin pitbull. Başkan asker sever, başkan Taner siker bu rapte. İçinde patlasın, içinde patladı. Bana başkan diyor askerler, ben ne dersem o, asker ne derse o. Ve de biz ne dersek o dostum ve de o dostum ve de çok dostum.
Sen kaldırdın ellerini, ben öldürdüm seni çakma. Verdin elime tabancalar bugün de.
Yok mu sende delikanlı, yok mu sende adamlık? Ben yine zirvelerdeyim, dinleyenim alışık. Bugün de biz kazandık,
bugün de Arjantin.
Kasırgaya kurban etti seni Serro Başkan. Üvey oğlum ha, adam ol oğlum. Zoruna gidenin borusuna gitsin. Burası Arjantin. Kardeşler yanımda. Biz yine zirvedeyiz baba.
Öyle böyle görmüşler, gerek yok gerek.
Ben isyankar 26. Burası Arjantin. Batı Rap İmparatoru. Gaziantep'e selamlar. Ben olmuşum derdi alemin demiştim Arjantin. Bize dediler başkan,
size bir hoş lan.
Yazarken ağlamam da dinliyorken anlarsın. Arabeskin başkenti, zirvedir Arjantin. Ben de bir fırtına esti de gitti. Beni kim susturacak söyle. Ben bugün Arjantin'de kasırga. Gel kapışalım ahbap senle. Elim öpüldü Kayseri'de, sense yedin bir tekme.
Bir ton asker gördük biz, bir ton asker gördük biz. Hiçbir zaman yenilmedim, yenilmeyen adam. Sen ince bir folyosun, bense ince bir kürdan.
Sanırım saçmaladım, son zamanlar izledik. Ne dediğini bilmiyor bu dengesiz bir style'a. Ses geliyor Urfa, ses geliyor Kahta. Unutmadım dört yolu.
Buralar Güneydoğu. Ben her yerdeyim ve ben her yerde yükselen bir ses. Şimdi ses kes ahbabım, eskilerde kaldınız. Bu sefer ben saydırdım, başkanı kızdırdınız.
Bu sefer de pes demedim, bu sefer de geri yok. Ben sana kendimi anlatamam, beni bileceksen bileceksin kardeş. Verdi Allah'ım bir ses, maşallah çek. Adım oldu isyankar, Arjantin selamlar. Götü başı oynatan bir style asidir. Her bir yerde kapışalım ve adamlık asildir. Ben de destek her bir memlekette söyleyen MC'ye. Sen bir at, ben bir şah, şimdi ise şahmat. Mersin'de yemişsin tersinden, kendine gelemezsin pitbull. Başkan asker sever, başkan Taner siker bu rapte. İçinde patlasın, içinde patladı. Bana başkan diyor askerler, ben ne dersem o, asker ne derse o. Ve de biz ne dersek o dostum ve de o dostum ve de çok dostum.
Sen kaldırdın ellerini, ben öldürdüm seni çakma. Verdin elime tabancalar bugün de.
Yok mu sende delikanlı, yok mu sende adamlık? Ben yine zirvelerdeyim, dinleyenim alışık. Bugün de biz kazandık.
Bugün de Arjantin.
Kasırgaya kurban etti seni Serro Başkan. Üvey oğlum ha? Adam ol oğlum. Zoruna gidenin borusuna gitsin. Ben isyankar 26. Burası Arjantin. Batı Rap İmparatoru. Gaziantep'e selamlar. Ben olmuşum derdi alemin demiştim Arjantin. Bize dediler başkan,
size bir hoşlan.
Yazarken ağlamam da dinliyorken anlarsın. Arabeskin başkenti zirvedir Arjantin. Ben de bir fırtına esti de gitti. Beni kim susturacak söyle. Ben bugün Arjantin'de kasırga. Gel kapışalım ahbap senle. Elim öpüldü Kayseri'de, sense yedin bir tekme.
Bir ton asker gördük biz, bir ton asker gördük biz. Hiçbir zaman yenilmedim, yenilmeyen adam. Sen ince bir folyosun, bense ince bir kürdan.
Sanırım saçmaladım, son zamanlar izledik. Ne dediğini bilmiyor bu dengesiz bir style'a. Ses geliyor Urfa, ses geliyor Kahta. Unutmadım dört yolu.
Buralar Güneydoğu. Ben her yerdeyim ve ben her yerde yükselen bize. Şimdi ses kes ahbap.